Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alan nasıl açılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın yukarıda arkadaşlar, şurada hep söylüyordu depolama alanlarınız çok az. Arkadaşlar bakın burası gördüğünüz gibi 3 GB oldu. Yani 3 GB yer açtım bu şey sayesinde. Yani burası arkadaşlar şuraya kadar doluydu abi. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada telefonda araya basıp buraya cihaz bakımı yazıyorsunuz. Buradan oraya giriyorsunuz. Arkadaşlar ayarlardan da girebilirsiniz. Herhalde ayarlardan, evet.
Ya kendim bırakmam lazım diyorum. Bir bırakayım çıkayım diyorum ya.
Bakın. Bakın burada. Şimdi burada arkadaşlar pil yapabilirsiniz. Bakın. Bunu yapabilir. Bunları hepsini yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar hafıza yapmayın. Ne olur ne olmaz. Depolama da oluyor. Bakın depolama. Gördüğünüz gibi bunları silebilirsiniz.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Yüzlerce şey varmış. 9 GB. O. Gördüğünüz gibi bunlar. Yani arkadaşlar 5-6 dakikalık video çekmenizden arkadaşlar 1 saatlik video da çekebilirsiniz.
Geliyorum.
Mesela benim kardeşim ikide bir boş videolar çekiyor. Onu sildim ve bir sürü megabyte kazandım. Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü megabyte'ım var. Yani gördüğünüz gibi.
Sebep? Çünkü ben böyle bir yardım istemedim. Yengem işgüzarlık etmiş.
Bakın buralara bakarak anlayabilirsiniz hepsini ne kadar tutuyor. Bunlara basa basa arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Buradan çıkmak istiyorsanız eğer buraya basmalısınız. Veya arkadaşlar çıkma butonu. Ve buradan pil de yapabilirsiniz. Bakın pil tasarruf, güç tasarruf,
Ben kimseye ahkam kesmedim.
güç tasarrufu.
Düzgünce derdimi anlatmaya çalıştım, beni dinlemediler. Senin derdin ne? Ha? Sen bana bir söylesene, senin derdin ne? Daha fazla mı para istiyorsun?
Gördüğünüz gibi onlar da silinmedi.
Ya çok sıkıldım, vereceğim, yeter ki yakamdan düşün ya. Kimsenin sadakasına ihtiyacımız yok bizim. Al şunu.
Gördüğünüz gibi
Bak delikanlı.
mükemmel diyor.
Yardım kabul etmek seni küçültmez. Çalışanların sigortasını yaptırmak seni küçültür mü peki?
Bakın gördüğünüz gibi. Burası niye açık değil onu anlamadım.
Bu parayı da işini rahatlatmak için verdim.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın, bay bay.
Sen benim babam.